Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Biraz geç mi kaldım bilmiyorum ama aslında hemen çekmeye planlıyordum ama oyunumuz olduğu için onu öne almak zorunda kaldım. Bugün geçen hafta yapılmış Pantene Altın Kelebek ödüllerini yorumluyoruz hep beraber. Küçük bir alkış alalım. Evet, biliyorsunuz ben bir moda duayeni, bir moda üstadı, bir moda gurmesi ve bir moda polisi olarak karşınızda bulunuyorum. Tüm hayatımı ve her şeyimi modaya adamış biri olarak kendimde kıyafet yorumlamayı çok hak gördüm. Normalde biliyorsunuz ben pijamalarımı altıma gri eşofmanımı çekip deli topuz yapıp şu şekilde yatarak kombin yorumlaması yapıyordum. Bugün altın kelebeğe yaraşır bir şekilde bir tık daha böyle parlak bir elbise giyerek şöyle bir altın kelebek elbisemiz var. Peki şu konuda herhangi bir şey diyecek miyiz? Benim hala altın kelebeğe davet edilmemem. Seneye kesinlikle gideceğim. Kesinlikle gideceğim. Bu yorumlamayı seneye orada gördüklerim doğrultusunda yapacağım. Öyle düşündüm. Beraber ne yiyeceğiz? Başlıktan da gördünüz. Bowl yiyeceğiz bugün. Evet, Basil'dan bir siparişimiz var. Bugün bu arada ben hazırlanana kadar yemek çok erken geldi ve umarım soğumamıştır. Bu da nesi? Küçükken boğazım ağrıdığında, enfeksiyon kaptığında, doktora gittiğimde ve boğazıma bakmak istediğinde aç ağzını deyip doktorların dilini koyduğu o şey var ya, bunu bana çok anımsattı ve travmalarım tetiklendiği için tabii ki seni yemeyeceğim. Şimdi bakınız. Tada! Bunu kendim hazırladım bowl'umu bu arada. Hazır istemedim. Kendi zevkime göre, ki zevkim ne kadar iyidir şimdi bu videoda insanları yorumlarken bir kez daha göreceksiniz. Bu biraz kaymış mı? Şurada basmati ve siyah pirincimiz var. Soya soslu tavuk sote var. Salatalık var. Mısır var. Tortilla cipsi var. Marul var. Yeşillikler var. Bilmem ne var, değil mi? Başka bir şey var mı? Zeytinyağı limonlu sos koydurtmuştum. Evet. Yani bu bowl'ların biliyorsunuz bir tık daha sağlıklı olması gerekiyordu ama ben tortilla cipsim de dahil olmak üzere çok da sağlıklı yapmak istemedim. Zaten benim sağlıklı bir şey yediğim ne zaman ve nerede belli görülmüştür. Öyle bir şey yok zaten. Ve bunların hepsini ben kendim evde de yapabilirim. Bu da bana küçük bir ders olmuş olsun. Sadece bol kasesi bulamıyorum. Bulsam çok güzel yapacağım. Yok, bulamıyorum. Bulursanız siz bana link atar mısınız? Bir tadına bakayım, soğumuş mu? Soğuk bu. Tavuktaki soya sosunu hayal mi edeceğim peki? Nice, beğendim. Hazırsanız başlayalım. Bu arada çok fazla yorum yapamayacağım. Yani çok böyle şey yorumlar göremeyeceksiniz benden. Genel olarak çok kişiyi bu sene beğendim. Yani beğenmediğim bilmiyorum çıkar mı? Genel olarak bence herkes bu sene bayağı iyiydi. Küçük fotoğrafta üçlü böyle yan yana koydukları için insanlar tam fotoğraf bulamadım. Çok zorlandım. Böyle sağdan soldan karışık karma karışık bir fotoğraf albümünden gideceğiz. Evet. Pınar Deniz'le başlayalım. Pınar Deniz çok güzel bir kadın ama size komik bir şey söyleyeceğim. Ben Pınar Deniz eskiden daha çok beğeniyordum ve kadın hiç değişmedi, anladınız mı? Hatta bence daha da kilo verip daha da güzelleşti. Ona rağmen ben Pınar Deniz'i eskisi kadar beğenemiyorum. Ya da yüzünü çok gördüğüm için eskidi mi acaba yüzü? Bak bu çok oluyor bende. Bir dizide de bir oyuncu çok beğeniyorum mesela. O diziyi sürekli izlemeye devam ettikçe onun güzelliği gidiyor. Bu neyin? Bu nasıl bir beyin karmaşası ve beyin yanması? Ya ben anlamış değilim. Bunun psikolojik açıklaması nedir? Bir profesyoneller birileri yorum yapsın bu konuda.
Ben çok beğendim. Yani favorim değil ama çok beğendim. Çok şık olmuş. O metalikimsi, metalik gibi görünen su gibi akan o kumaş benim what was the name? Moda duayeni olarak Türkçe ismini unuttum, kusura bakmayın. İngilizcesini de şimdi siz anlamazsınız diye söylemeyeceğim. O kumaş bence Altın Kelebek ruhuna çok iyi gitmiş. Gerçekten çok beğendim diyebilirim ve tabii ki söylemeden geçemeyeceğim, üstündeki o kürk. Çok iyi. Yemin ederim çok iyi. Çok beğendim. Küpeleri falan da yani tam bir altın kelebek vibe'ına gitmiş. Mesela geçen sene hatırlar mısınız bilmiyorum. Yargı yine ödül almıştı ve Pınar tabii ki en öndeydi. O zaman bir takım elbise giymişti diye hatırlıyorum. Garip bir şey dememiştim. Ama bu perfecto. 10 üzerinden 9 veriyorum. Bir puanı nereden kırdın derseniz yok. Yani 10 diyeceğim biri var çünkü. O da saklıyorum şimdilik. Bu arada ben hiç tavuk sevmem. Bu küçük detayı da size vermek istedim. Ben daha çok beyaz et sevmem. Ben kırmızı etçiyim. Serenay Sarıkaya. Şimdi Serenay Sarıkaya'ya herhangi bir kötü yorumda bulunursak sanki çarpılacakmışız gibi bir hissiyat içerisindeyim. Size de öyle geliyor mu bilmiyorum. Ama genel olarak giydiği her şeyi zaten çok yakıştırıyor. Ben çok beğendim elbisesini. Çok şık. Mesela bu çok benim giyebileceğim bir elbise. Hani mesela bir yere gideceğim Serenay Sarıkaya gibi biri olarak. Bana böyle bir elbise gösterseler bunu giyeyim derdim. Ayakkabısıyla da çok uyumlu olmuş. O üzerindeki elbisenin üstündeki bir toka var ya. Onu çok beğendim. Şu kısmının böyle dikdörtgenimsi. Ben tabii biliyorum onun ne olduğunu, o kumaşın öyle yapılmasını ama şimdi siz kafanızı karıştırmamak adına söyleyeceğim. Çok yakışmış, çok güzel ve cool duruyor. Tek şeyim saçı düz sanırım. Yani Serenay Sarıkaya'nın herhangi bir saçı gibi. Yani o yüzden farklı gelmedi gözüme. Yani saçını daha farklı bir şey yapsaydı bence çok güzel olurdu. Yani onun dışında ya yüz, makyaj ve saç sanki herhangi bir günden bir tek elbise değişmiş gibi geliyor. O yüzden bakınca wow ne kadar güzel olmuş demiyorsunuz. Zaten Serenay Sarıkaya'nın normal güzelliğiymiş gibi geliyor. Anlatabildim mi bilmiyorum. Daha farklı bir şey yapılabilirdi. Bir de verdiği poza bakın ya. Ben elimde bir şey yokken zaten poz veremiyorum. Çantayla bile zor poz veriyorum. Elimde hani herhangi bir şey tuttuğumda bile zor poz veriyorum. Bu kız elleri bomboş, verdiği poza bak ve çok böyle yani basit bir pozmuş gibi duruyor ama o kadar zor ki. Hafsanur Sancaktutan. Bu kızın hiçbir oyunculuk yaptığı şeyini izlemedim sanırım. Bence çok şık duruyor. Klas bir kadın gibi duruyor. Onu da şu veriyor. Çok kapalı, dar şekilde inen elbiseler. Özellikle şuraya kadar kapalı. Ve küpeler mesela. Bu vibe'ı çok iyi yakalarsınız. Yani bunu çoğu insan bu şekilde giyinse güzel duracağını düşünüyorum ben. Klas duracağını düşünüyorum. Kollarındaki detayları da çok sevdim ama düz geldi bana. Yani şöyle kolundaki şu büyük şeyleri kapatıyorum elimle. Küpeleri de çıkar, bitti. Hani zaten belki de maybe that's the point, hani kız belki de çok da abartmak istemiyorum ama şık olmak istiyorum demiş olabilir ki buna herhangi biri herhangi bir zamanda da söyleyebilir. Hani en garip şey değil. Benim tortilla cipsim nerede? Bunu bunun arasına konur mu? Bu var ya yumuşacık olmuş.
Bunu biraz dışına koyacaktınız. Ama bir tık daha hareketlilik bekliyorum be kızım senden. Yaşı çok genç çünkü. Daha cıvıl cıvıl, daha güzel giyinebilir. Ama asla kötü olmuş diyemem. Çarpılırım gerçekten. Çok şık ve elegant duruyor ama bunu mesela kırklarıma yakın giyerdim belki böyle bir elbise. Şu an daha abartı şeyler kesinlikle kaldırır. Yaşı da vücudu da tabii ki güzelliği de yani. Evet. Geldik favorime. Yağmur Tanrı Sevsin. Umarım doğru söylemişimdir soyadını. Hemen bir check edeceğim. Şahsi bir yorum yapmak istiyorum. Yağmur Tanrı Sevsin'i o kadar beğeniyorum ki anlatamam size. Yani ve ben bu kızı ilk hangi dizide görmüştüm? Unuttum şu an. Güneşle alakalı bir dizide vardı ya. İlk orada görmüştüm. O zaman da lan bu kız ne falan filan dediğimi hatırlıyorum. Şu an yemek yiyorum. Bir saattir yaklaşık 3 dakikadır yemek yiyorum. Kesilmişini izleyeceksiniz. <laughs> Odaklanamadım. O zamandan beri niyeyse Türkiye'de sanki bu kızın değeri o kadar da bilinmiyormuş gibi geliyor bana. Ya bu kızın bence çok daha ünlü olması gerekiyor Türkiye'de. Ya haksız mıyım? Ya çok güzel. Ya bana kalırsa Gamze Erçel'den falan daha güzel bu kız ya. Ya bu kızın değeri niye bu dünyada ve ülkede ve hatta dünyada diyorum bilinmiyor. Bakın o kadar beğeniyorum. Ya İnanılmaz güzel bir kız. Ve bana kalırsa bu gecenin bombası. Elbisesi, o şeyi, saçları, küpesi, her şeyiyle bayıldım. Çok güzel olmuş. Tabii yine benim fanlık duygumdan ötürü de bir beğenme söz konusu olabilir. Ama bence buna kusur bulacak bir şey yok. Bir tek elbisesinin kumaşından ötürü bence Yağmur'u biraz daha böyle geniş göstermiş olabilir ama yani o da benim için hiç sıkıntı değil. Hiç kötü görünmüyor. Bayıldım. Saçları falan da çok güzel. Yani her şeyiyle bayıldım. Bravo. Melis Sezen. Melis Sezen de ilk Sadakatsiz'de izlerken inanılmaz beğendiği, bu kız kimmiş deyip böyle deli gibi stalkladığı, bayağı ben incelediğimi hatırlıyorum Melis Sezen'i. Çok beğenmiştim çünkü. Ve hep böyle hayranlıkla izliyorum her bölüm. Melis Sezen çıksın da bakayım diye. Çünkü gözüme çok hitap ediyordu. Ondan sonra bunun da gitti benim gözümde. Çünkü Sadakatsiz çok izlemeye başladıkça benim gözümdeki o güzelliği gitti. Ya niye böyle oluyor bilmiyorum. Çirkin olduğundan değil ama o ilk etkilendiğim hali kalmıyor. Sizde de oluyor mu bu? Bence akşamın en farklısıydı vibe olarak. Biz Nisa ile burada oturuyorduk koltukta. Altın Kelebek açıktı işte televizyonda. Bir yandan da konuşuyoruz böyle Nisa'yla. Sonra bir kafamı çevirdim döndüm. Ekranda böyle bir flash patladı çekildi. Kim olduğunu görmedim. Sadece jartiyeri gördüm biraz uzak. Dedim biri jartiyer giymiş gelmiş falan diye böyle dalga geçmiştik. <laughs> Şimdi zoom yapıyorum. Etek ve üst çok beğenmedim ben. Yani direkt öyle baktığında. Zaten bence o da inanılmaz beğenmediği için buna bir farklılık katmak istedi. Ve böyle bir şey yapmaya karar verdim. Alakasız buldum biraz. Yani şeye de alakasız buldum. Katıldığı yere, yani giydiği yeri de alakasız buldum. Ama bunun mesela böyle bir kombi yapmak istese nerede giyebilirdi başka bilmiyorum. Ama çok beğenemedim maalesef ki. Normalde ben böyle şeyleri biraz beğenirim ama yok, beğenemedim. Bir de mesela Melis'in de saçları herhangi bir günkü saçları gibi. Yani onun da farklı bir şey yapılabilirdi. Zaten jartiyer kısmını kapatınca Instagram'a fotoğraf atmış gibi yani herhangi bir günkü çektirdiği bir şey gibi.
O yüzden çok beğenmedim. Geçiyorum. <laughs> Öznur Serçeler. Neden mesela bu hanımefendi tek çekinildi? Yalı Çapkını'ndaki kadın değil mi? Bu arada aşırı beğeniyorum. Ona geleceğim de. Niye mesela ekipteki diğer hiç kimse tek çekinmedi de mesela Öznur Serçeler'in bir sürü her yerde tek fotoğrafı vardı. Ona özel bir şey yapılmış gibi geldi de bana. Nedenini bilen varsa benim aydınlatırsa çok sevinirim. Teşekkür ederim. Çok beğendim. İnanılmaz beğendim. Çok klas, çok cool ve harika duruyor ya. Yani her şey bayıldım. Hangi markanın nesi acaba ya? Çok çok beğendim. Ya üstü o kadar güzel ki hem ceket gibi crop gibi de görünüyor. Şuradaki zincir midir o? Yok, kumaşın üstüne böyle indirmişler. Hangi moda dehasının benden sonra ellerinden ve beyninden çıkmış bilmiyorum ama bayıldım. Yani etekle falan da çok güzel olmuş. Vücuda çok güzel oturmuş. Saçları çok güzel olmuş, küpeleri, yani bayıldım. Çok yabancıların yapabileceğini düşündüğüm bir kombin gibi geliyor bana. Hani Türkler beceremez diye değil de onların vibe'ını aldım. Çok şık olmuş, çok güzel olmuş. Yani gerçekten böyle bir vücudum olsaydı böyle bir şey giymek çok isterdim. Çok beğendim gerçekten. Bravo diyorum, bravo. Yağmur Tanrı serisinden sonraki favorilerimden bir tanesi olabilir. Kıvanç Tatlıtuğ. Şimdi bundan sonra yorum yapacağım erkeklerden farklı bir kombin bekleyen var mı bilmiyorum. Hepiniz görmüşsünüz ama ben beklemiyorum şahsen. Şaşırtmayan bir kombin. Sadece bir adet çorap giyip gelse bile çok beğeneceğim için bunu es geçmek istiyorum ama çok basit, çok şey ama hani Kıvanç Tatlıtuğ'dan da kırmızı, cırt kırmızı bir takım elbise beklemezsiniz yani. Tamam, onun vibe'ına uygun. Kadife sanıyorum ceketinin üstü. Yani çok şık olmuş, çok da beğenmedim bu arada. Niyeyse bilmiyorum. Kolyesi falan beğenmedim sanırım. Ama kolyeyi kaldırdığımda da takımın hiçbir böyle bir şey olmayacak. Hani orada bir action katılmış ya da açıdan mı bilmiyorum. Bir Kıvanç Tatlıtuğ'u burada bir kilolu gördüm yani. Neyse, sonuç olarak eşi giydirmiştir diye tahmin ediyorum kendisi. Her şeyde böyle diyoruz ya, eşi giydirmiştir, eşi giydiriyor onu bilmem ne. Her yerde hep eşi giydiriyor onu. Hiç kendi fikri yok. Başak Dizer benden bir tık daha iyi olabilir moda konusunda. O yüzden çok da şey yapmak istemiyorum sanırım. Hani benden belki bir iki tık üsttedir duayenlik konusunda. O yüzden çok da bir şey demek istemiyorum. Kıvanç Tatlıtuğ'u yorumlamak bana düşmez. Ben geçiyorum. Kerem Bürsin. Kerem Bürsin'in konuşmasını canlı izlerken burada biz şoktan şoklara gir. Altımıza et. Yani canlı izlemek çok daha beklemedik bir anda yakalıyor seni ve o yüzden altına ediyorsun. İnanılmaz bir deneyimdi. Teşekkür ederiz gerçekten Kerem'e bu deneyimi bize yaşattığı için o akşam. <laughs> Yani yorum yapmaya gerek yok. Çok şık olmuş ama herhangi bir suit. Herhangi bir suit yani. Yani hiçbir numarası da yok. Yani yorumsuzum. Güzel yani. Kötü olacak hali yok. Edis. Zaten bunu da yapsa yapsa anca Edis yapardı. Bizim Türkiye'deki şey. Türkiye demeyeyim ya, yabancılarda da gördük. Onlar da böyle. Böyle kırmızı yansımaları olan, yansıma da değil de kelebek mi var ya bunun şeyinde? Sanki bir desen yapmışlar gibi geldi ve ben ya da şizofrenim. Ama sanki bir şey resmedilmiş, natürmort bir kelebek resmedilmiş gibi geldi bana. Onun dışında zaten Herhangi bir suit ama farklı bir şey yaptığı için Edis'e bu gecenin en yakışıklısı ilan ediyorum. Kıvanç Tatlıtuğ'dan bile önüne geçerek benim için gecenin en iyi erkeği. Yani Edis benim için bu arada her şeyin en iyi erkeğidir. Ben çok severim ve beğenirim. O yüzden yorum yok. Şimdi Simay Barlas. Ben bu hanımefendiyi tanımıyorum. Ama o kadar benim giyeceğim bir elbise, öyle bir kombin yapmış ki tam olarak Sezin Karameşe kombini bak. Saçından elbise seçimine, ayakkabıdan kolyeye, her şeyiyle çok benim tarzıma yakın bir outfit ve böyle görüntü seçimi olmuş. O yüzden Simay Barlas'ı çok beğendim ben. Ama wow bir kombin değil bence. Hani ben giyeceğim için de söylüyorum. Kimse bana bakıp wow der diye giymezdim bunu. Ama çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi herkesi beğeniyorum yani. Sıla Türkoğlu'ndayım. İşte beğenmediğim bir tane geldi. Sıla Türkoğlu şey mi? Şu anki Sakla Beni mi? Yalan, yani yanlış mı söyledim? Uras Kaygılaroğlu'nun oynadığı dizideki o kız değil mi bu? Çünkü bir bölüm izledim, o yüzden çok emin değilim ama sanki ona benzettim. Maalesef beğenemedim. Sanırım bu elbise acaba biraz daha bol olsaydı mı daha güzel olurdu? Hani böyle balık gibi değil de böyle düz dümdüz böyle inseydi daha mı güzel olurdu acaba? Ya da fotoğraf açığının şeyine mi uğramış Aziziye bilmiyorum. Ya da paça kısmı da çok böyle bileğin tam orasında durmuş. Ya daha uzun mu olmalıydı, daha mı kısa, ya onu karar veremiyorum. O iş bende değil. Hani bu elbise nasıl düzeltilir işini ben ilgilenmiyorum. Ben değil de başka modacıların yaptığı şeyleri eleştirmeyi hiç sevmem, bilirsiniz. Yorumsuz bırakıyorum. Ama rengini falan da çok beğenmedim. Yani çok yakıştıramadım. Sanırım makyajını da <laughs> beğenmedim. Çok fazla allık görüyorum. Kolye seçimi de çok. Yani ben çok benlik olmamış. Özür diliyorum. Özge Yağız. Bu hanımefendiyi de tanımıyorum. Gördüğüm kadarıyla yorumlayacağım. Elbisesi çok güzel olmuş. Çok şık. Tam bir Pantene kızı gibi görünüyor. Yıldızı Parlayanlar ödül almış olabilir mi bu? Çünkü tam öyle bir ödül alacakmış gibi giyinmiş. Çok beğendim. Çok şık, çok zarif, çok duru görünüyor. Bir tek saçının dalgasını beğenmedim. Biraz daha hafif yani olmalıydı bence. Yani daha nasıl diyeyim? Sıla'nınki gibi, yanlış mı söyledim hatırlamıyorum. Gibi olabilirdi. Hani biraz daha ha şu işte yani biraz daha az. Anladınız mı yani? Biraz daha böyle S gibi. O daha güzel olurdu gibi geliyor bana. Onun dışında elbisesini çok beğendim. Çok şık, çok güzel olmuş. Kolye taklaması çok güzel. Böyle nice, bayıldım. İrem Derici ve kim o yanındaki? <laughs> İrem Derici ve biri, tamam mı? İrem'e bakayım. Ama yanındaki bu arada sevgilisi ya şu anki de. Aa, wow, sevgilisi el ele tutuşuyor. <laughs> Adını unuttum. Diğer erkeklerden çok farklı giyindiği için bu arada ona da 10 üzerinden 10 vermeye çok yakınım. Gördüğünüz gibi takım ama en azından şu olayı yapmış. Ne deniyor ona ben bilmiyorum. Ben kadın modacısıyım. Erkek kıyafetlerini çok bilmem. Ama çok şık olmuş. Güneş gözlükleriyle gelmeleri de ayrı bir hoşuma gitti. Çünkü farklı bir tarz. Gördük mü böyle bir şey? Şu ana kadar kırmızı halıda bence no. Çok beğendim.
Ben çok benzer bir kombin bir düğünde yapmıştım. Instagram'da fotoğrafım var. Elbise zaten çok benziyor. Kolye çok benziyor şeyler de. Bir tek ben eldivenlerde siyah tercih ederdim bu kostüme ki öyle yapmıştım. Beyazı yakıştıramamıştım ben çok. Bu arada ben de birkaç araştırırken görmüştüm beyaz eldivenli olanları ama ben çok yakıştırmıyorum. Yani bu vibe ve bu kombine siyah eldiven klasik daha iyi giderdi gibi düşünüyorum. Çantasından çok emin olamadım. Siyah bir çanta belki ama hani o da simsiyah olmak istemedi muhtemelen. Bir şey yapmak istedi. Hadi çantaya o yüzden okey vereceğim ama eldivendeki beyazlık gözüme çarptı. İrem Derici'nin vibe'ına bu şeyi çok yakıştıramadım ben. Dediğim bu outfit'i, bu tarzı diyeyim. Ona böyle daha çılgın, daha böyle cüretkar şeyler çok daha güzel olmuş gibi geliyor. Yani çirkin gözüküyor diyemeyeceğim ama favorim olmadı. Ama sevgilisini çok şık buldum. Gerçekten bir erkek için çok iyi giyinmiş. Tebrik ediyorum. Salih Bademci sanıyorum eşi. Güzel görünüyorlar ama Salih Bademci'yi zaten yorumlamaya gerek yok yani. Herhangi bir takım giymiş o da. Çok farklı bir şey yok. Eşi için konuşabilirim. Çok buraya kadar yani ve çok düz olduğu için elbise bir tık yani çok beğenemedim. Düz geldi. Hani çok şık görünüyor yine bu arada. Çok klas görünüyor ama düz. Yani dönüp de bakmazdım mesela orada olsaydım ne kadar güzel olmuş falan diye. Güzel olmuş ama yani bence ya bu mesela düğüne de bir düğüne giyersin ya da bir nişana giyersin. Elit bir düğüne gidersin falan orada giyersin. Ama bence ödül törenine bundan bir tık daha fazlası daha güzel olabilirdi. Nebahat Çehre. Yani tam bir diva. O kadar güzel olmuş ki, o kadar hala şık ve harika görünüyor ki yani umuyorum ki yaşlandığımda bu kadının enerjisine ve aurasına sahip olurum. Çok güzel görünüyor. Elbisesini de çok beğendim. Herhangi bir yorumda bulunmayacağım. Çok çok şık, çok çok güzel. Kıvanç Tatlıtuğ diyerek ben devam etmek isterim. Bu hanımefendi kim bilmiyorum. İsimlerini de yazmıyorlar yani. O yüzden bilmeden yorumlayacağım. Beyoncé'nin miydi? Rihanna'nın şey kostümüne benzemiş. Super Bowl muydu? Neydi? Bir tane törende o da böyle kocaman bir şey almıştı ya. O vibe'ı verdi bana üstündeki. Yani tatlı ve güzel görünüyor bence. Lila rengi ben aşırı sevmem elbisede ama tatlı durmuş. Yani içindeki de tatlı. Tatlı görünüyor ama genel olarak bence yüzü, saçları falan da vibe olarak da tatlı bir kız olduğu için de genel tatlı vibe'ını aldım. Çok benim tarzım değil ama güzel görünüyor. <laughs> Berfu Yenenler. Bu az önce şeyin Salih Bademci'nin eşinin elbisesine çok benziyor. Yani o vibe'da ve kırmızı. Sanırım kırmızı oluşunu daha çok beğendim. Ya da saçlarını toplamış değil mi bu? Onun da saçları topluydu. Sanırım kırmızı diye bir daha çok beğendim yani. Bilmiyorum şu an emin değilim. Böyle daha güzel olmuş. Sade ve şık görünüyor. Küpeleri de çok güzel olmuş. Yani güzel, abartı olmamış. Nice, güzel duruyor. Güzel görünüyor yani. Şimdi tüm MasterChef ekibi niye geldi? Orada niye konuştular bilmiyorum. Ama onların fotoğraflarını da bulmuşken koyayım dedim.
Biraz daha erkek de olsun videoda diye. Eren Kaşıkçı, Tahsin Küçük, Sergen Özen, Hasan Biltekin. Bakıyorum şimdi. Yani şunu söyleyeyim. Hangisi hangisi ki? Hasan ve Eren hani yoldan geçerken bir uğrayalım demişler gibi bir halleri var. Özellikle Eren hani şu kombini bana kalırsa arkadaşlarıyla kahve içmeye bir lokasyona giderken giyermiş gibi geliyor bana. O yüzden burada en az puan vereceğim kişi Eren Kaşıkçı olur maalesef. Hasan da yani tamam ceket giymiş ama onun dışındaki her şeyi o da bir kafeteryaya hatta gider gibi. Sadece ceket giyilmiş. Burada sanırım en çok Sergen'i ve Tahsin'i şık buldum. Özellikle Tahsin en uygun giyinen yani neredeyse geceye. Aslında hani Hasan'la Sergen'in vibe'ları benziyor kıyafetleri ama Sergen'in şurasında şey olduğu için böyle ne denir ona? Ve sanıyorum içindeki beyazdan kaynaklı ve üstünü iliklemesinden mi bilmiyorum. Daha böyle bana bir takım elbise daha bir böyle şeye gidiyormuş. Önemli bir yere gidiyormuş vibe'ını verdi Hasan'dan daha çok. O yüzden böyle bir yorumda bulunmak istedim sizlere. Benden küçük bir naçizane tavsiye. Melike Şahin. Herkes Melike Şahin'e dalga geçti. <laughs> Ama maalesef ben Melike Şahin'in kıyafetini beğendim. Ben oversize ceketlere bayılıyorum. Ve hatta oversize'dan kastım aynı böyle bir oversize'dan bahsediyorum. Kocaman vatkalar ve elbise gibi duran ceket. Ben bayılıyorum. Yani çok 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 beğendiğim bir tarz oldu ve bunu elbise şeklinde giymiş. Ayakkabı seçimi de çok güzel. Saçı da çok güzel olmuş. Küpelerde tam benim seçeceğim tarzda. Gerçekten dalga geçilesi durduğunun farkındayım vatkalardan ötürü ama çok benim tarzım bu. Çok beğendiğim bir de tarz. Maalesef dalga geçseniz de ben beğendim. Diğer bir MasterChef ekibinden devam ediyorum. Cemre Uyanık, Alican Sabunsoy, Batuhan Bayır, Kıvanç Karadeniz. Alican'la Hasan sanırım çıkışta şeye gidecekler. Arkadaşların evine oturmaya gidecekler. Ben artık gerçekten bunu anladım. Alican o kadar yakışıklısın ve bu mudur? Bu mudur ya? Belki de şey demişler hani bizim olay. Yo siz de ödül aldınız aslında. Sahneye çıkacaksınız yani. Olmamış. Hayır hayır beğenmedim. Burada ben Alican hariç Kıvanç, Batuhan ve Cemre üçlüsünü çok beğendim. Özellikle pembe takım giydiği için Kıvanç Karadeniz'e buradan Edis Medis hikaye abi. Kıvanç Karadeniz bu geceye en iyi erkek kostümü sıfatını sırtlayarak bu geceye damgasını vurmuştur. Böyle var mı hiç gördünüz mü bu gece? Ya da herhangi bir gece aklınıza gelen var mı? Yok. Kıvanç Karadeniz o sahnede konuşması gereken tek isimdir. Yani o kadar söylüyorum size. Bravo diyorum. Bravo yani. Çok beğendim. Helal olsun. Cemre'nin vücudu zaten aşırı güzel. Ne giyse güzel oluyor. Yine çok güzel olmuş. Elbisesi de güzel. Böyle çok abartı bir şey de değil. Şık olmuş. Batuhan'ı da beğendim. Gayet güzel. Ayakkabı seçimi konusunda tekrar düşmesini tavsiye ederdim bir dost olsaydım ama farklılık katmış diyerek. Evet, devam ediyorum. Afra Saraçoğlu. Afra bu geceye zorla getirildiğine hani %100 eminim bu arada. Zaten çok umurunda değil gibi <laughs> genel var. Şimdi Afra hakkında size birkaç bir şey söylemek isterim.
Benim çok çok uzun seneler önce çok beğendiğim bir isimdi. Gerçekten yine favorilerimden. Hatta şöyle bir tweet atmışlığım var. 2016'da mı? 17'de mi hatırlamıyorum. Bu kızı niye abartmıyorsunuz diye Afra Saraçoğlu'nun fotoğrafını paylaşmışlığım var. Çok güzel yüzü olan, vücudu da güzel olan, şirin görünen bir kızdı benim gözümde ki ben hala Afra Saraçoğlu'nu çok beğenirim. Ama yine Yalı Çapkını izlediğim bir dönemden kaynaklı ki hayranlığım biraz azaldı. Niye? Gözüm alıştı çünkü. Ama internette dolaşan mevzulardan kaynaklı ki mevzunun gerçeği. O kadar çok insan bu kızcağıza kötü yorum yaptı ki benim de maalesef algım bozuldu, bir algı. Bir dakika, yerim bitiyor galiba. Geldim, açı biraz değişmiş olabilir, kusura bakmayın. Kız hakkında o kadar çok böyle kötü konuşuldu, bir sürü yorum yapıldı ki benim de böyle <laughs> bir soğuma geldi bana. Ama ben hala Afra'yı çok beğenirim. Her neyse, konu hakkında yorum yapmayacağım. Beğenemedim maalesef. Yani Afra'ya güzel bir elbise, böyle aşırı şık bir elbise o kadar güzel olur ki böyle vücuda yapışan balık model. Hani onu öyle hayal ediyorum ve çok güzel olacakmış gibime geliyor ki mutlaka bir yerlerde yapmıştır ama ben kaçırmış olabilirim. Yani sanki isteksiz gelmiş de o da kombine yansımış gibi. Şık mı duruyor? Şık duruyor. Hani ödül alıyorsun ve başrolsün. Niyeyse Afra'dan daha güzel bir şey beklerdim gibi geliyor bana açıkçası. Çağla Şikel sunucuydu zaten. Çağla Şikel zaten ne giyse çok güzel oluyor. Yine bildiğimiz Çağla Şikel, çok farklı bir tarzda görmedim. Bu kostüm ya bu tarz elbiseler de ona çok yakışıyor bence. Vücudu her şeyi taşıdığı için çok güzel olmuş. Çağla Şikel hiç yaşlanmıyor gibi geliyor mu size? Senelerdir aynı bu kadın. Ah bitti. Başka var mıydı acaba? Bayağı bir internet sitesine baktım. En popüler isimler bunlardı açıkçası. Umarım bir şey atlamamışımdır. Evet aşklarım. Yani hala daha şu kadar kaldı. Bunu da yerim gibi düşünüyorum. Sadece zaten salata şeyleri kaldı artık. Her şey bitti onun dışında. Güzel bir yemekti bu arada. Bayağı beğendim. Bedava reklam yapmış olduk. Evet aşklarım, umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayınız. Seneye Altın Kelebek'te bizzat orada olarak buradan kendime bir söz veriyorum. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Missing someone. Missing someone.